İslamcılık değişik tonları, değişik varyantları, değişik eğilimleri Batı tarafından çok kolaylıkla yönlendirilebilecek, şekil verilebilecek bir tür hamur olarak görüldüler. Değişik yerlerde bu oldu ve sonunda baktık ki belli bir andan itibaren bu güç kendi ayakları üzerinde duruyor, durmaya başlıyor ya da durmaya çalışıyor ve İlk olarak da kendisini buralara getirenlere savaş açıyor. Afganistan bunun çok bariz bir örneği olarak kayıtlara geçti. Tekrar tekrar dediğim gibi bir 1979'daki Sovyet işgaliyle başlayan ve 90'ların başlarında çekilmesiyle sonuçlanan bir büyük epizot. İkinci olarak Afganistan. İslamcı mücahit grupların kendi işlerinde ülke yönetir gibi yaptıkları epizod. Sonra Taliban'ın ülkeyi ele aldığı yönetimi ele geçirdiği epizod. Sonra Taliban'sız dönem, şimdi Taliban'lı dönem. Burada tabii ki en çok kaybedecek olanın kadınlar olacağını maalesef biliyoruz. Ve bu konuda herhalde şimdiden haberler gelmeye başladı. Önümüzdeki günlerde en acı haberleri Afganistan'da Afgan kadınları hakkında e, duyacağız gibi gözüküyor ve bunun sorumlusu da her şeyden önce Afganistan'a bu şekilde kullanıp aslında kullanamayıp da ama sonra atanların olduğunu görüyoruz.